Merhaba Zafer abi.
Merhaba başkan.
Merhaba Cem.
Merhaba Dilek.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz. <laughs> İki bölümdür yapmıyormuşum, birkaç sistem gördüm de hazır bekliyoruz, selam vermiyorsun dediler.
Hmm.
Haklılar, doğru. O yüzden selamımızı vermeden başlamıyoruz bugün ve bundan sonra. Nasılsın Zafer abi?
Sıcaklar başlıyor. Kahır başlıyor.
Başlıyor mu? Başladı mı?
Ya daha tam öyle değil de başlıyor yani.
Yine de terlemeye başladık.
Yani terlemeye başladım. O bakımdan biraz çok mutluyum.
Mutlusun.
Yaşasın.
Evet, keyfimiz yerine geldi.
Yaz geliyor. Keyfimiz yerinde.
Sen Cem?
Aynı.
Arkadaşlar ben bunları şikayet edeceğim. Vay efendim ikinizin fotoğrafını koyduğumda o ortamda ne muhabbetler dönüyordur. Vay efendim ben de orada olmak isterdim filan. Size söylüyorum. Yayından önce on beş dakika boyunca <laughs> abur cubur konuştular. <laughs>
<laughs> Aynen.
Lezzetli bir şey. <laughs>
Hangisi hangi abur cuburu daha çok seviyor? Hangisi daha kıtır? <laughs> Hangisinin paketi istediğimiz ölçülerde değil?
<laughs>
<laughs>
Bunlar önemli detaylar başkan. Niye öyle diyorsun?
Ama yapamıyorlar mı bazı paketleri?
Yani bize danışsalar biz doğru yolu göstereceğiz de bizi adamdan saymıyorlar. <laughs> Oysa elli yıllık yiyiciyiz. <laughs>
Yani.
Hiç. Cem çikolata istedi, çikolata verdim. <laughs> Yedi, sonra dedi ki bu çikolata değil ki gofret dedi. Yemeyeydin. <laughs>
Belki son lokmada anladı.
Evet.
<laughs>
Yani yiyor ondan sonra sistem ediyor. İşte böyle böyle geçiyor zaman.
Geçiyor işte bak. altı yıl oldu neredeyse kanalı kurulalı.
Evet.
Bu Haziran'da altı yıl olacak.
Vay be.
Vay be.
Vay be.
Bakıp gençliğimizi göreceğiz işte.
Değil mi? Bir dört sene sonra bakıp hakikaten burada gençmişiz
Tabii.
Evet, deriz.
diyeceğimiz vakit gelir.
Geçenlerde Erünal Sosyal Bilimler Lisesi'ne konuk olduk Antalya'da.
Hı hı.
Fotoğrafını paylaşmıştım. Sosyal medyada takip eden arkadaşlar bilir. Bizimle ilgilenen öğretmenimiz Yusuf Hoca şey demişti. Sizi ben üniversitedeyken izliyordum. Mezun oldum, atandım. Şimdi öğrencilerime izletiyorum, dinletiyorum dedi.
İzletiyorum.
O an bir kısa süreli bir şaşkınlık yaşıyorsun.
Yani büyü, büyüyoruz.
<laughs> Aynen büyüyoruz. Evet, o zaman serimize devam ediyoruz. Bu serimiz Orta Dünya Felsefesi. Benim için çok keyifli bir seri oluyor. Cem, senin için?
Evet, dinlemesi çok keyifli.
Zafer abi de anlatırken keyif alıyor diye düşünüyorum. Arkadaşlardan da çok güzel sorular, yorumlar geliyor. Bilmiyorum bakabiliyor musun yorumlara da.
Arada bakıyorum yani yüzde yüzünü okumasam da.
Çok güzel yorumlar geliyor. Yazmaya devam edin arkadaşlar. Dediğim gibi onları toplayıp zaten bir bölüm daha yapacağız ekstra. Bugün de yine şahane bir konumuz var Cem. Biliyor musun konumuzu?
Bilmiyorum.
Zafer abi de bilmiyormuş meğer.
Ne?
<laughs>
<laughs> Ne?
Ne, ne neymiş?
Bugün yine bir karakter üzerinden bir konuyu tartışıyoruz.
Evet.
Bil bakalım hangi karakter?
Golorofin. <laughs>
<laughs>
Tulkas.
Tulkas.
<laughs> Değil Cem.
Ekteliyor. <laughs> Bunlar yoksa ben yokum.
O zaman seni dışarı alalım. <laughs> Bugün Orta Dünya'nın en tartışmalı karakterlerinden birini konuşuyoruz. Gollum üzerinden irade özgürlüğü ve kader konuşacağız.
Oo, çok ilginç.
Oo, çok kritik.
Çok kritik.
<laughs> Evet abi, buyurunuz.
Ya Gollum'un verdiği kararlar, Frodo'nun Gollum'un üstünde verdiği kararlar ve Bilbo'nun Gollum'un üstünde verdiği kararlar üzerinden özgür irade mi, nedensellik mi meselesini üstüne konuşacağız. Tabii bir de Gandalf'ın o efsanevi sözü. Onun ölmesine karar verebilme hakkını nereden buluyorsun? Onun yaşaması gerekiyorsa yaşar, belki de hiç ummadığın bir anda senin işine yarayacak ya da hepimizin işine yarayacak bir şeye neden olacak, bilemezsin diye orada nedenselliğin bilinmeyen halkaları üstüne bir sözü de var zaten. O bakımdan hani Gollum'un kararları, Gollum'un affediliyor olması, affedilmiyor olması, Gollum'un hayatının bağışlanıyor olması ya da Gollum'un kendi içinde Smeagol ve Gollum olarak ikiye ayrıldığında birbiriyle diyaloglarında falan acaba orada bir özgür iradeyle bir seçimi var mı yoksa bu bir zorunluluk mu meselesi. Burada şey var zaten, bu felsefenin kadim tartışmalarından birisi. Yani bir nedensellik dediğimiz determinizm savunan felsefeciler var. Bir de özgür irade anlayışını savunanlar var. Bir de bunların her ikisini ortaklaşa bir paydada birleştiren Stoacılar da bir yere kadar ama daha çok bu uzlaşmacılar diye geçen bir grup var.
Stoacılar mı?
Orada şeyi kullanıyorlar yalnız, determinizmle özgür irade anlayışındaki özgürlük kavramı uzlaşmacılardaki özgürlük kavramıyla aynı değil. Oradaki kavramı biraz değiştirdiklerinde ikisi arasında birbiriyle çelişmediğini iddia ediyorlar. Çünkü uzlaşmacılar diyor ki birden çok seçenekten birini seçebilme durumu varsa insan özgürdür. Deterministler diyor ki hiçbir seçenek yoktur aslında. İnsan ne yapıyorsa kendisinin de nedenini bilmediği bir nedensellik zincirinin sonunda o seçeneği mecburen yapacaktır. Bir seçim durumu yoktur diyor. Sadece nedenlere bağlıdır insan diyor. Özgür irade anlayışına inananlar da hayır diyor. Özgür olmazsan Sartre gibi insan olamazsın. İnsan olmanın temeli özgür olmaktır. Özgür değilsen zaten insan diye bir şey olamaz. O bakımdan da insan nedensellikle değil tamamen kendi içinden, kendi varoluşundan kendine özgü kararlarla seçimler yapabilir diyor. Tabii ki ilk başta özgürlüğü bu şekilde tarif ettiklerinde her ikisi uzlaşmaz bir çelişkiye düşüyor. Ama işte uzlaşımcılar da bunun özgürlüğü biraz oynatınca, kavramı biraz oynatınca aslında uyum içinde olabileceğini söylüyor. Determinizm anlayışı daha çok Spinoza üzerinden bilinebilen bir şey. Spinoza'nın doğa tanrısı, pastoral tanrısı meselesi var. Orada zaten her şey diyor aslında tanrı bile diyor bir seçim yapamaz. Çünkü tanrının kendisi bile varoluşun içindedir ve o varoluş kendi canlılığı içinde her şeyi bir şeye bağlayarak belli sonuçlara ulaşır. Laplace da aynısını söyler, Spinoza gibi düşünür.
Çok yakın zamanlarda bunu çok güzel bir tarifi vardı. Bir yerde görmüştüm.
Hı hı.
Diyor ki ya fizikçi anlatıyor bunu. Fizik kanunlarının geçerli olduğu bir yerde özgür iradeden bahsedilemez. Çünkü ne yaparsan yap bu kurallar içinde kalmak zorundasın.
Evet. Zaten Newton'a çok uyuyor determinizm.
Aynen.
Newton fiziğine, evet, ha, matematikçi.
Laplace da zaten matematikçi zaten.
Newton şeyine çok uyuyor. Yani bir özgür irade söz konusu değildir. Özgür iradeyle Gollum da bir karar veremez. Frodo da bir karar veremez. Herhangi biri bir karar veremez. Çünkü özgür irade olabilmesi için tamamen bu nedensellik zincirinden bağımsız, kendi sorumluluğunda, tamamen kendi bilincinde bir şahıs gerekir. Bir irade gerekir. Oysa tamamen kendi bilincinde olan kişi yoktur. Çünkü işte doğduğu yer, nasıl bir yaşam yaşadığı, hangi olayların başından geçtiği, nelere maruz kaldığı, nelerden ayrı düştüğü, her şeyiyle insanın aslında seçim dediği, kendisinin seçtiğini zannettiği bir şey mecburen seçmek zorunda olduğu bir şeydir. Bu hukuk açısından aslında günümüz için falan çok önemli. Çünkü özgür irade yoksa o zaman suç diye bir kavram da olmuyor.
Aramda yoktur. Aynen.
Ceza kavramı da olamaz. Çünkü şey der ki yani bu aralar çok moda ya, gerçi bir yirmi yıldır falan biraz duruldu, on beş yıldır ama yani Amerika'da, Kanada'da okullara girip milleti öldüren şeyler, yani hedef gözetmeden hiç tanımadığı birilerini bile öldürüyor.
Hmm.
Yakalandığı zaman tam bir determinizme inanan bir ülke olsa, öyle bir hükümet yapısı olsa falan der ki yani başka seçeneği yok. Çünkü bu bir nedenselliğe bağlı. Bu aslında kendi iradesinden dolayı böyle bir şey yapmıyor. Tıpkı Gollum'un kendi iradesinden bağımsız tutularak haine dönüşmesi, yüzük için arkadaşı Deagol'u öldürmesi, yüzük için ilk başta Frodo'ya yardım ediyor ama daha sonra Shelob'un mağarasına götürüp onları satıp yüzüğe yeniden sahip çıkması falan. Determinizm üzerinden düşünülürse hiçbir şekilde Gollum'u suçlayamayız. Gollum zaten yapması gereken neyse onu yapıyordur. Nedeni odur. Onun nedenlerinin tamamına hakim olmayabilir ama sonuçta bir seçenek üzerine bir durum yoktur. Kuantumda iş biraz değişiyor. Orada seçenek çok artıyor. Yani normalde neyi biliyoruz? Newtoncu fiziğe göre elimizde bir top olsa ben buradan bıraksam masanın üstüne düşer diyoruz. E, kuantuma gelince masanın üstüne düşmeme olasılığını da dahil etmiş oluyorsun. Belirsizlikçilik deniliyor onunla da. Yani bir ihtimal, yani çok küçük, çok minimal, mini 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 bir şey ama sonuçta kuantuma geldiğin zaman onun bir seferinde yani masanın içinden geçip gitme olasılığı da var.
Masanın içinden geçip gitmesi bile olabilir.
Heyecanlandı kendi konuları gelince.
Yani.
Aynen.
Fizik mezunu, reis.
Aynen.
Bir de kuantum üzerine bitirme tezini vermiş vaktiyle.
Vay be.
İçinden geçerim.
Evet, evet.
Bir fizik kanalı mı açsak?
<laughs> Yok be.
<laughs> Aa evet, Yusuf Karlı.
Yusuf var işte de güzel.
Ona da buradan selam olsun.
Selam.
Gurur duyuyoruz kendisiyle.
Determinizm bu şekilde açıkladığımızda hukuk üstüne falan. Tabi burada determinizm içinde şöyle de bir durum var. Dinsel bir açılımı var bunun. İşte Tanrı'nın büyük planı hikayesi. Ya da şey denilebilir çok popüler bir tabirle Einstein'ın Tanrı zar atmaz.
Evet.
Zaten belirgindir. Yani her şey bellidir, her şey bir nedene bağlıdır. Kim ne yapıyorsa yapsın tırnak içinde kaderinden bağımsız bir seçimle yapmıyordur. Tanrı her şeyin sonucuna kadar bildiği için, her şey daha önceden hesaplandığı için ne yaparsan yap o planın dışına çıkamazsın. Bu da dinsel determinizme giriyor.
Ve Tolkien edebiyatında bu dinsel determinizm hikayesini aslında görüyoruz. Nerede görüyoruz? Kutsal Şarkı'da, Ainulindalë'de Melkor'un sürekli şarkı yapısını bozmasına rağmen sinirlenip üçüncü seferinde ayağa kalktığında sen ne yaparsan yap benim planımın bir parçası olacaksın dediğinde aslında Melkor'un bütün aykırı seçimleri bile o büyük planın, tanrısal planın örgütlenmenin bir sonucu, bir nedenine denk gelecek. O onu yapmak zorunda zaten. O büyük planın bu şekilde tamamlanması için. Tolkien edebiyatında Gollum üzerinden de düşünsek, diğer karakterler üzerinden de düşünsek determinist bir yapı var. Hiçbiri aslında çok suçlu değil bu açıdan, hukuksal açıdan. Çünkü hiçbirisinin başka türlü davranmak gibi bir seçeneği yok. Bu da Saruman'ın hain olmadığını, Sauron'un kötü olmadığını, Morgoth'un başka bir şey yapamayacağı için bunları yaptığını, iyilerin de aslında iyi de tanımlanmasının gereksizliği ve onların da zaten başka bir seçenek olmadığını gösteriyor.
Çok polyanacı, hiç sevmedim bunu.
Çok gri işte. Her şey gri.
Her şey gri. Ama bir açıdan da işte orada Frodo'nun yüzüğü ben taşıyacağım demesi içsel bir nedenle hiç kimsenin ona bu görevi vermemesine rağmen bu sorumluluğu üstüne alıp sonuna kadar götürmesiyle, Yüzük Kardeşliği'nin gönüllü üyelerden kurulmasıyla falan uzlaşmacı yapıdaki o küçük iradi özgürlük anlayışında kendi hür iradeleriyle bu kararları verdiler gibi gözüküyor. Burada da o uzlaşmacı tavrı görüyoruz. Ama şey hiç yok. Özgür irade diye bir şey Tolkien'in edebiyatında aslında yok. Küçük iradeler var. Ama özgür irade tamamen herkesten bağımsız, hiçbir şeyden etkilenmeden tamamen kendisi önüne gelen seçeneklerden birisini kendisi seçtiği için seçmek diye bir şey yok. Çünkü kader anlayışında olduğu gibi sen kadere ne kadar gıcığına hareket edersen et, sonuçta o olay ne olacaksa o olacak. Bundan kurtuluş da yok. Gerçi zaten şey yoktur. Özgür iradeli bir anlatı da edebiyatta çok nadiren olabilecek bir şey. Çünkü sonuçta yazar ister bunu dini açıdan, ister hukuksal açıdan, ister güncel bir anlatım açısından yapsın. Zaten yazarın en önemli sorumluluklarından biri, birçok yazar için böyle, büyük yazar için böyle. O kitaba başladığında sonunu biliyor yani.
Evet.
O zaman davranışlarımız geçmişin zorunlu bir sonucu haline mi geliyor yani bu durumda?
Öyle deniyor. Yani determinizmde öyle bir durum var. Bunu bir nedensellikle açıklıyorsan evet böyle olacaktır.
Bu şey gibi ya, arkadaş ilişkilerinde sık sık görürüz ya, işte kötü davranır ve devamlı kötü şeyler yapar, hatalar yapar ama çocukluğu kötüydü, işte çok kötü travmatik bir çocukluk getirmişti diye ona sığınırlar.
Yani sığınılır,
Yani kimi zaman gerçektir tabii ki ama bunu bildiği zaman bazen kullanmaya da elverişli bir durumdur bu.
elverişli olur. İşte o da gene determinist bir yapıdır.
Determinizm işi.
Onun nedensellik zinciri orada o tavrı göstermesini gerektirir. Tabii bu boğucu ve aslında atalete kaptırıcı da bir durum. Çünkü ben ne yaparsam yapayım aslında kendi seçimim değil geliyor.
Yani kaderci anlayışa getiriyorsun işi.
Ha. O yüzden uzlaşmacılık biraz daha şey oluyor. Çünkü Bazı yerlerde de işte bir seçim yapıyorsun ve o seçimin sonucunda bambaşka bir hayatın oluyor. Yani şey diyelim, üniversite sınavında başarılı bir öğrencisin. İşte tıp okuyabilirsin ya da ne bileyim bilgisayar mühendisi, ikisine de puanın yetiyor diye. Sen ikisinden birini seçtiğinde hayatın bambaşka bir yöne gidiyor. Şimdi buna da bir aslında özgür irade denilebilir mi? Determinizme göre denilemiyor. Çünkü onun geçmişi oradaki seçimi belirliyor diyor. Ama kişisel olarak, insan hayatı olarak daha dar bir alanda tek bir kişinin hayatı olarak bakarsan orada özgür seçimiyle bir şey seçiyor ve işte değil mi, doktorsa doktor oluyor ve hastalarla, hastalıklarla ilgili bir yaşam kurmuş oluyor kendine. Bilgisayar mühendisi olursa bambaşka bir beyaz yakalı şekline dönüşüyor. Başka bir hayatı oluyor. Hani aslında sonuçta her şey baştan belirlenmiş bile olsa insanın kendi hayatında verdiği kararlar, sebep ne olursa olsun, nedenler ne olursa olsun kendi yaşamının şimdisini belirliyor. Orada da bu uzlaşmacı tavır, uzlaşmacı felsefe, determinizmle özgür irade kavramını birleştiren felsefe insanın kişisel hayatı için çok daha belirleyici.
O zaman Zurna'nın <clears throat> zırt dediği yere gelelim. Gandalf
Orada işte Gandalf'ın Frodo'ya söylediği şey çıkıyor ortaya, cümle.
Gandalf Gollum'u merhamet ederek aslında kötü şeylere sebep oluyor.
Ama neticede de yüzün yok edilmesine neden olduğu için de Gollum'un hayatta kalması önemli.
Bilbo.
O da doğru.
İşte yani öldürmeye izin vermiyor Gandalf. Yani Frodo diyor ki keşke ölse. Yani bunu öldürsek keşke kurtulsak ya da Bilbo bunu öldürseydi diyor.
Aynen.
Hatta şimdi fırsat olsa biz öldürsek. Gandalf diyor ki yok diyor, hani onun, onun ne işe yarayacağını bilemeyiz. Borges'in genel lafı vardır. Yani başımıza gelen kötü şeyler ya da iyi şeyler bilmediğimiz nedensellik zincirinin son halkasında gizlidir diyor. Bu da Borges'in determinizmi üzerine bir yorum ama tabii Borges bir edebiyatçı. O hikayesinde böyle bir şey diyor.
Tabii canım.
Yani Borges'in inandığı bir şey değil ama determinizm üstüne bir şey düşünerek söylediği bir söz ama güzel bir söz. Bunun benzeri sözleri işte Spinoza'da falan da sıklıkla görürüz. Ya da ne bileyim şey de olabilir bu. Yani insan kendisinden kaçamaz, virgül insan kaderinden kaçamaz, virgül insan sonucundan kaçamaz diye devam edecek bir şekilde determinizm üstüne çeşitlendirmeler yapılabilir.
Şimdi o zaman diğer bir açıdan stoacılık üzerinden de konuşacağız.
Stoacılık. Stoacılık biraz kuru bir yapı. Bana da bu soğukkanlı konuşmalarımdan dolayı en azından ekran yüzü olarak öyle tanıdığı için arkadaşlar. Yani ben stoacı değilim ama stoacılık üstüne okumalar yaptım. Bilirim zaten şeydir. Stoacıların kurucusu da Zenon abimizdir. Zenon da Kıbrıslı Zenon'dur zaten.
Hmm.
Stoacılıktaki durum şudur. Yani doğayla barışık olman lazım. Doğal afetleri kabullenmen lazım. Her zaman çok zeki, dikkatli, soğukkanlı bir insan olman lazım. Erdeme, bilgeliğe, güvene dayalı bir düşünsel yapı olması lazım. Stoacılığın çok etkili olması sebeplerinden biri diğer birçok felsefi kuramın aksine insanın pratik yaşamında uygulayabileceği pratik bir yapısının olması. Çok pratik bir yapısı var.
Bir tane de hakikaten bunu maksimum pratik noktaya getiren bir tane deli var aralarında.
Hı.
Bu en meşhurlarından bir tanesi, hatırlayamadım ismini de. Gemideyken fırtınaya yakalanıyorlar. Millet tabii can hiraş aman toplayayım edelim. Bu gidiyor <laughs> güverteye Bağdaş kuruyor oturuyor. Diyor ki Epikür olabilir mi ya?
Epikür'dür o muhtemelen. Muhtemelen Epikür'dür.
Diyor ki olabilir. <laughs> Diyor ki zaten diyor, biz bunu müdahale edemeyeceğiz. Zaten Stoa'nın temel felsefesinde de yani bu olaylara zaten bizle ilgili bir durum yok.
Evet, bu durum değil.
O yüzden bundan korkmanın bir anlamı da yok <laughs> diye bir yaklaşım.
Yani.
Ama çok hoşuma gitmişti. Keşke öyle olabilse. Ama mümkün değil.
E, tabii.
Yani inanılmaz bir fırtınaymış bir de.
Kontrol edemediğin şeye hükmetmeye çalışma.
Evet, yani o zaten şey yapıyor. Yani içsel nedenlerle dışsal nedenler diye ayrılıyor.
Ne? Aynen.
Dışsal nedenler karşısında diyor fazla bir şey yapamayız işte. Fırtınanın çıkması. Birisinin seni dövüyor olması. Gücün yetmiyor, döver seni. Yani buna çok müdahil olamayız. Bunu değiştiremeyiz. Değiştirebileceğimiz şeylere müdahil olmak, değiştiremeyeceğimiz şeylerin de doğasını anlamak üzerine çalışmak ama değiştiremeyeceğimizi kabul etmek. Yani şey gibi de değil bu. Yani İstanbul depremi, Türkiye'deki depremler falan. Hani deprem üstüne bilgilenelim. Bundan nasıl kurtulabileceğimizi düşünmeye vakit harcamayalım. Bu deprem nasıl olsa olacak bir şeyse ondan en az zararla nasıl atlatırız ona bakalım diye bir yapı stoacılık.
Hı hı.
O açıdan hani dediğim gibi pratik yaşamda çok kullanışlı bir yapı olduğu için çok etkileyici bir şey. Hatta yani düşün işte Marcus Aurelius bile ki Roma İmparatoru, Roma'nın en geniş topraklara sahip olduğu dönemlerde birinde imparator olan birisi.
Hmm. Çok zeki bir adam.
Bayağı çok zeki bir adam ve bir imparator olmasına rağmen çok ciddi stoacı bir adam zaten yani. En ünlüleri işte Zenon var, Seneca var, Epikür var. Ama Epikür ben mesela aralarında daha da detay sevdiğim bir adamdır. Ben kişisel olarak diğerlerinden daha dominant buluyorum, daha doğru buluyorum. Bu bütün sistematiği kuran aslında El Kitabı diye bir eseri var onun. O eserinde aslında stoacının yapısını falan tamamen kurmuş durumda. Şimdi Gandalf, Saruman'ı bir kenara koyarsak Radagast falan aslında stoacı bir tavırları var. Ellerinden geleni yapıp sonucuna bakma meyilindeler. Yani onlar biraz Stoa'ya yakınlar. Çünkü atıl değiller, herhangi bir şeye karışmıyor değiller ama başlarına gelebilecek tehlikeleri de kabullenip bunlara karşı neler yapabileceklerini bilip o yapabilecekleri şeyi zorlamakla ilgili bir hayatları var.
Galadriel?
Elflerin birçoğunda var ama o zaman kavramıyla da alakalı bir şey.
Hmm, o
Ha, yani bilge elflerin zaman kavramıyla ilgili de bir durum var. Çünkü onlar zamandan beri olduğu için şöyle bir avantajları var. Bu yüzyıl olmazsa önümüzdeki yüzyıl. O yüzyıl olmazsa ondan sonraki yüzyıl. Yani bu işi yaparız biz. Ne zaman olursa.
Abi müthiş rahatlık zaten yani.
<laughs>
Biz en fazla yarına kadar <laughs> düşünebiliyoruz.
Ama şey var tabii. Burada önemli olan şu mesela Gandalf'ta, elflerde falan hep hazırlıktalar. Yani şey değiller. Ulan hani zaten bunlara engel olamıyoruz. Yapacak bir şey yok diye kenarda oturmakla ilgili bir durum değil Stoa. Onun bilgisine ermekle, o hani uğraşamayacağımız, engelleyemeyeceğimiz şeyi hakkında bilgilenip o konuda ne yapılabilir, nasıl sakınılabilir onu çözmekle de uğraşıyorlar aynı zamanda.
Gollum o zaman içindeki arzulara hükmedebilir miydi abi? Sence öyle bir ihtimal var mıydı?
Determinizmse edemez. Yani bunu determinist açıdan bakarsak edemez.
Stoacılıkta
Yani Gollum'un stoacı bir tavrı yok. Yani yok.
hiç yok.
O Gollum bir kere hırslı. Stoacılıkta hırs yok. Ha, çok soğukkanlı. Epikür'ün meşhur hikayesi vardır. Bu şeydir, köledir aslında. Köleden büyük felsefeci olmuş biri. Efendisi de bununla oyun oynamayı ama yani eşek şakası denilen oyunları oynamayı çok seven bir efendi. Aslında saygı duyuyor. Çok zeki bir adam çünkü köle olmasına rağmen. Kolunu büküyor, büküyor, bayağı büküyor yani kıracak kadar. Ne düşünüyorsun diyor. Kolunu da büküyorum diyor. Ne düşünüyorsun? Biraz daha bükersen kırılacağını düşünüyorum diyor. Adam hakikaten kolunu kırıyor. Sonra da pişman oluyor. Diyor ki aa, ne oldu bilmem ne. E kırarsınız demiştim diyor. Kırıldı kolum yani. Biraz daha bükerseniz kırıldı kolum. Yani o sakinlikte bir adam.
Aynı ben ya.
<laughs>
Aynı sen direkt. Senin gibi bir stoacı işte onlardan sonra bir sen.
Lazım işte.
<laughs>
<laughs> Zenon'un şöyle bir durum var. Zenon hani herhalde ilgilerin tamamı biliyordur. Bir ok asla hedefine ulaşamaz. Çünkü her durumda mesafenin yarısı kadar ilerler. İki nokta arasında sonsuzluk vardır.
Sonsuza götürdüğün zaman.
O bakımdan da ok yani tamamen bir atalet öğretisi. Ya da öne geçen kaplumbağayı tavşan geçemez. Çünkü mesafeyi hep yarısı kadar kapatacağı için asla tavşan kaplumbağayı yani bir böyle durgunluk hikayesi var. Mesela Heraklitos'ta aynı suda iki kere yıkılamazsın. Yani çünkü aynı nehirde girsen bile o nehir devamlı deveran ettiği için, sular geçtiği için zaten aynı suya denk gelemezsin. Nehir binlerce yıl aynı yerde kalsa bile içinde taşıdığı su hareketli olduğu için o nehir aynı nehir değildir der. Yani tamamen böyle hareket üstüne bir şeydir. Yalnız işte hayatları tam tersine işler. Heraklitos efendinin adamı olup rahat bir hayat yaşarken hiçbir şey değişmez, hiçbir şey hareket etmez diyen Zenon korkunç bir şekilde isyana katıldığı için öldürülmüştür. Yani düşünceyle eylem arasında da böyle bir fark var yani.
Demek ki neyle sorunu varsa onu düşünüyor abi.
Yani evet, neyle sorunu varsa onu düşün.
<laughs>
Yani böyle de bir pratik hayatın düşünsel hayatla çaprazlanması var.
Bunda mesela çok güzel bir örnek, para örneği mesela. Sonsuz param var. Önünde de bir elli yılın olduğunu farz et. Paranın bir süre sonra hiçbir şey ifade etmediğini anlaman taş çatlasın on yıl falan sürer.
Evet.
Yapabileceğin aklına gelen her şeyi yaparsın. Ne düşünüyorsan. on sene sonra bir daha yapacağım desen her birini on kere tekrar etmiş olursun.
Bir bakarsın.
Ve hiçbir anlamı kalmıyor bu paranın bir süre sonra. Tekrar bir anlam üretmek zorunda kalırsın. O yüzden mesela bu anlam üretme meselesinde bize sadece bir tane havuç, böyle tavşan havuç meselesi. Diyor ki başarılı olmanın sırları bunlar, üstüne parayı koymalar, şunu bunları. Aslında temelde baktığın zaman bunların hiçbir anlamı olmadığını görebiliyorsun.
Hedefinin olması yani ya da amacının olması seni hayata daha bağlı, daha hayattan memnun kılarken her istediğin hedefe ulaşıyor olmak senin canını sıkıyor olabilir.
O zaman son soruyu soralım mı?
Tabii ki.
Anlatacaklarımız bittiyse. Abi hepimizin içinde bir Gollum var.
Bir karanlık tarafımız var tabii ki.
Sen içindeki Gollum'la nasıl savaşıyorsun?
Çok dinlemiyorum işin doğrusu.
Ama konuşuyor.
Sesleniyor bazen ama çok da dinlemiyorum.
Hı.
Bazen de şey yapıyorum. Aman öyle olsun diyorum, dinliyorum. Hani Ben sonuçta peygamber değilim. Hani benim, benim de bir ton hatam var yani. Hani çoğu zaman denetlerim, çok karşı tarafı kırmayayım, üzmeyeyim diye dikkat ederim ama bazen de kırılan da kırılır. Yani üzülen de üzülür dediğimde oluyor tabii.
Hiç.
Ama tabii ki hani Gollum oranımın belli bir minimalde tutmak için çabam var tabii ki.
Çaba sarf ediyorsun. Stoacı diyenler Zafer abi şu an üzüldü. <laughs> Zafer abi stoacı değilmiş.
Ya peygamber değiliz hiçbirimiz. Yani bir ton yani tırnak içinde eşeklik yapıyoruz.
Aynen öyle.
Hiç. Sen?
Ben direkt psikoloğa giderim. <laughs>
<laughs> Yani var mı yöntemlerin gündelik hayatta?
Kendimi tanımaya çalışıyorum gerçekten. Benim yapmaya çalıştığım şey her yönüyle.
Ne yapıyorsun mesela?
Ses, yani seslendiği zaman bunu neden sesleniyor bana? Bana niye bunu söylüyor? Niçin böyle yapıyor? Ben niye ona böyle cevap veriyorum? Hmm. Bu olunca ne olacak, olmayınca ne olacak falan. Yorucu mu? Yorucu ama iç huzur önemli bir şey. Ne diyordu Kung Fu Panda'da şey Shifu? <laughs> Inner peace, inner peace diyor. <laughs> Önemli olan oydu. Ben de ona bakıyorum.
Ben Cem'in tam tersi. Mesela diyelim ki çikolata yememem lazım. Orada çikolata duruyor ya. Yiyorum. <laughs>
<laughs> Pişman oluyorum.
on beş dakika sonra bir aydınlanma geliyor.
<laughs> Ya ben bunu yemeyecektim.
<laughs> Yemeyecektim ya. O kadar da içimden geliyordu. Neden yedin, neden yedin? Cem'in tam tersi yani. Benimki eğlenceli ama <laughs> yoğun.
Gerçek bir stoacısın yani. <laughs>
Ya, ya gerçi yani senin Gollum çok yumuşak bir Gollum olduğu için çok önemli değil yani.
Hiç.
Bunun Gollum mu şey abi, daha Hobbitken Gollum mu? <laughs>
Hobbit Hobbit daha bozulmamış. <laughs> Bir muzurluk var ama <laughs> daha karşılaşmamış.
Yüzükle karşılaşmamış daha.
İçerisinde yoğun pişmanlık içeriyor abi. Yani mesela istemediğim, sevmediğim ama beni çok seven, bana bir kötülüğe dokunmamış birisi arıyor diyelim telefonda. Telefonu kenara koyuyorum böyle. Görmüyormuş gibi yapıyorum. <laughs> Bakmıyorum o tarafa.
<laughs> Çünkü yalan söylemek zorunda kaldım.
<laughs> Kendim de unutuyorum anında. İki ay sonra atıyorum, tekrar arıyor. Diyorum ki açacaktın ya o zaman. <laughs> Ayıp ettin ya. İşte bunları hiçbir felsefi akımla açıklayamam.
Başka ya.
<laughs>
Bu psikolojik şekilde açıklanabilir yani. Hastalık olarak demiyorum ama açıklaması bu şekilde olur yani.
Neyse, içimizdeki Gollum'un bizi yönlendirdiği kötü davranışlar çikolata yemek ya da telefona cevap vermek gibi şeyler.
Gibi. Ya bu, bu seviyede ise önemli değil.
<laughs> Öyle olsun inşallah diyelim.
<laughs>
Daha büyük, daha kötü şeyler yapmayalım. Bence güzel bölüm oldu. Bu bölümü de kapatalım. Arkadaşlardan da yorumlarını ve sorularını bekleyelim. Ayrıca geçenlerde bir arkadaş yazmış. Hiç hatırlatmıyorsunuz Dilek Hanım videolarda. Abone olun desenize doksan beş bini geçtik, yüz bini az kaldı diye. Eğer abone olmayıp <laughs>
Biz yüz bin olmak istemediğimiz için Cem'le.
Evet.
Cem'le.
<laughs> Frene bastık.
Verilen arkadaşlar, verilen vaatler var.
<laughs>
Hatırlayanlarınız vardır. <laughs> Abone olmayanlarınız varsa bir abone ol tuşuna bir bassınlar. Videoda yeni hype özelliği gelmiş bu arada. Hype'lasınlar videoyu. Daha çok insanın önüne çıkalım. Böylece daha da kalabalıklaşalım. Teşekkür ederiz Zafer abi. Teşekkür ederiz Cem.
Rica ederim.
O zaman yeni bölümlerde görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz millet.